Oh, şu dayıya bak ya. Şu dayıya bak ya. Ne oyun dayı, kalksana. Sen değil misin bu Alanya'nın trafiğini linç eden, kör kütük eden? Ne yapan burada? Kalk başka bir yerde yat ya. Sarhoş sarhoş araba kullanıyorsunuz bir de.
Bak hanımefendi, kelimelerinize dikkat edin. Vallahi bak hiç iyi değil bu.
Ne bu halin ya? Ne oldu sana?
Ben sarhoş da değilim, bilmem ne de değilim ben.
E sarhoş değilsin. Ende kılığın ne o zaman senin?
Gazpaşa havaalanı.
Dur dur dayı dur bir ya Allah'ım ya. Dayı ne oldu sana?
Allah kardeş.
Dur bakalım bir. Dur bakalım. Bir eğle kendini.
Kardeş. Ben içki miçki içmedim kardeş.
İçki içmişsin. Sarhoşsun sen.
Yok. Sarhoş da değilim. Hiçbir şey de değilim kardeş.
E ne ende kılığın o zaman senin?
Sen bana burada trafik polisini çağırsan ceza yazdıramam.
Ben hayır arayacağım trafik polisini de şöyle seni 40 saat bir dövsünler de yargınından hisset o sopaları belinde.
Şimdi kardeş. Konuya gelelim bak. Bir şey diyeceğim sana bak. Ben içki içmedim. Şurada Alanya'dan burada tatile geldim ben kardeş.
E
Bak. Tatile geldim, tamam mı?
Tamam.
Alanya'nın girişinde böyle bir tabela var büyüyecek.
E
Taşıyor. İçinizdeki trafik canavarını öldürün diyor. Ya arkadaş bu çuvalı öldürmek mümkün değil. Orada şöyle bir ilaç varmış orada yanı başında. Bardağa 2 gram 10 gram bir çaktım.
Allah'ım ya. Dayı sen anormal misin dayı ya? Niye içiyorsun böyle bir şeyi?
Ama içimdeki trafik canavarını öldürdüm.
Ya dur bir o zaman ben ambulansı arayayım da senin bir tacanını yıkasınlar madem.
Vallahi bildiğim yok, ne ettim, ne ettim bildiğim yok.
Allah'ım ya. Of dayı yani.
İçimdeki trafik canavarını öldürdüm ama kafanın ayarı kaçtı.
Allah'ım ya. Dur dayı şuraya bir yere eşkere bir yere otur o ya sen ya.
Tamam, Tamam kardeş.
Hayret bir şey ya.